Selamünaleyküm. Ben Seda Nur Bilgin, Kız Anadolu İmam Hatip, Bursa Mustafakemalpaşa Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden geliyorum. 11B sınıfı öğrencisiyim. Bugün günlerden 27 Ekim 2023 tarihi Sözlü Tarih çalışması için buradayız. Hasan amca, kendinden bahseder misin bugün birazcık bize?
Ne gibi bilgin ki? Ne gibi?
Nerede doğdun, kaç kardeştin?
Ben Mustafakemalpaşa'nın Fehmide Mahallesi'nde doğdum. Kemalpaşa'nın Hamza Bey Okulu'ndan 7 senede mezun oldum. Fakat sorunlarımız vardı yani bugüne kadar yaşımız küçüktü ama eve ekmek parası getirmek için simit sattım. Perşembe günleri olduğu zaman o günleri okula gitmiyordum ve o günleri simit satıyordum evimizi geçindirmek için. Babamız inşaat ustasıydı. Mesela yaz aylarında çalışıyordu babam, kış aylarında yatıyordu. Evi geçindirmek için mücadele ben ediyordum yani. Üç kardeştik. Birimiz ayakkabı tamircisiydi. Ben ise ilkokulu devam ettim o şekilde. 2 sene sınıfta kaldım. İkinci sınıfta kaldım, bir de dördüncü sınıfta kaldım. O zamanlarda işte malum geçim sıkıntıları zordu. Ve ben simit satıp ekmek parası kazanıyordum. Şu anda belediyeden emekli oldum.
Peki şu anda neler yapıyorsunuz?
Şu anda hiçbir iş yapmıyorum. 27 sene oldu emekli olalı.
Hı.
Ve eşim engelli oldu. Hayat müşterek olduğu için ona bakmak zorundayım yani. Ama hayatta iyi günde kötü günde Birbirimize yardımcı olacağımıza imza attığımız için 9 seneden beri felçli hanıma bakıyorum yani. Ve belediyeden emekli olduğu için çok memnunum. Yani aylıklarımızı tam da alıyoruz. Bir mücadele ettiğimiz için
Peki bu zamana kadar ne işler yaptınız?
o günden bugüne mi?
Evet. Yani bu yaşınıza kadar ne işlerle meşgul oldunuz?
Tamircilik, demircide çalıştım. 3-4 sene demircide çalıştım. Ondan sonra yıkama yağlamada çalıştım. Yıkama yağlamadan sonra belediyeye girdim. Belediyede 18 sene benzin istasyonunda kaldım. Hani girdiğim günden 18 sene aynı yerde hiçbir yere tayin olmadan hayatımı devam ettirdim yani.
Çocukluğunuzdan bu yana nasıl değişti? Yani bu yana neler değişti dünyanızda?
Ne gibi oluyor acaba?
Ya her şey hani iletişim olur, işte başka şeyler olur.
Yani sizin çocukluğunuzla bugünkü çocukluk arasındaki fark, onu soruyoruz Hasan amca.
Nedir?
Tabii.
Neler değişti? Yani sizin çocukluğunuzdaki imkansızlıkları anladık ama bugünkü değişimler neler?
Evet. Bu şekilde şimdi iyi durumdayım yani.
Evet.
Peki.
Tamam.
Şimdiki çocukları ve gençleri nasıl görüyorsunuz?
Şimdi çocuklar çok iyi durumdalar yani. Bu bizim hayatımızla şimdiki hayatların arasında çok fark var. Çocuklar serbest olarak hareket ediyorlar. Bizler gene o kadar hareket edemedik yani. Ben şu anda hayatımdan memnunum.
Ciddi bir sağlık sorunu yaşadınız mı?
Felç geçirdim. Bir elim bir kolum felçli. Fakat şu anda elimi hareket ettirip devam ediyorum yani. Bak, kalp ameliyatı oldum. Göz ameliyatı oldum.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Allah şifa versin.
Hepsini gördüm, geçirdim. Şu anda da iyiyiz yani.
Maşallah.
Yani yürüyüp ve gezebildiğim için hayatımdan memnunum yani.
Tabii. Hamdolsun.
İnşallah. Küçükken giydiğiniz kıyafetleri hatırlıyor musunuz? Ve giymeyi en çok sevdiğiniz kıyafetleriniz var mıydı?
Vallahi Evde yani yaş küçükken abimle daha fazla ilgileniyordular. Ben o kadar ilgilenmiyordular benimle. Ona pardüsü alıyordular. Ben onun giydiklerini giyiyordum yani. Şu anda çok şükür iyiyiz yani. Ne istersem alabiliyorum yani.
Evet, imkanlar şu an daha fazla.
Evet, tabii ne istersem alabiliyorum yani.
Peki yaşadığınız yere özgün yemekler var mıydı? Bunlar nelerdi mesela?
Fasulyeyi seviyorum.
Yaşadığınız yere özgün yemek. Yani olduğunuz yere.
Eskiden Arnavutsunuz ya.
Evet.
Arnavutsunuz dedim.
Evet.
Onunla ilgili de söyleyebilirsin.
Arnavutuz. Yani
Peki onların yemeklerine özgün yemekler var mı?
pide yapıyordu annemiz. Bol bol pide yapıyordular. Pırasa pidesi. Onları seviyorduk. Ve kızlarım da öğrendiler yani pırasa pidesi yapmasını.
Peki. Büyüdüğünüz mahalle ya da köyden bahseder misiniz biraz bize? Komşularınızla iletişimlerinizden, ne tür ilişkileriniz oldu?
Yüksek sesle kızım, sen böyle konuşursan amca öldürür iyice.
Beyzade Mahallesi'nde oturduğumuz zaman askere gitmeden 3-4 sene beygir arabası koştum.
Aa,
Beygir arabası koştum. Askere gidince de o işi yapmadım yani.
Peki komşularınızla ne tür ilişkileriniz oldu?
Komşularımdan memnunum. 4 tane apartmanda komşumuz var. Onlarla geçiniyoruz yani.
Peki akrabalarınızla ayrı çevrede mi yaşıyordunuz?
Aynı çevrede yaşıyoruz. Ondan sonra geldik bu mahalleye. Bu mahalleye gelince de 1987'de
başka sorulara geçelim.
evimizi aldık. O günden bugüne de aynı yerde oturuyoruz.
Tamam. Sizden küçüklerle ilişkileriniz nasıldı?
İyiydi çocuklarla mesela. Hiçbir dedi, Hasan dede, Hasan dede diye bana şey diyorlardı, davranıyordular. Ve bugüne kadar da kimsenin kalbini kırmamıştım.
Peki. Evinizde radyo var mıydı?
Babamın zamanından beri evimizde radyomuz vardı.
Çocukken radyo dinler miydiniz?
Dinler.
En sevdiğiniz programı hatırlıyor musunuz peki?
Televizyonda Çocuklar çıkıyordu. Eski. Atatürk'ün İstiklal Marşı çıktığı zaman çok güzel, hoşuma gidiyordu yani.
Gelsin Kabul eder misin gelsin var mı?
Peki. Evinize gazete dergi alır mıydınız?
Gazete dergi almadım.
Hmm.
Fakat her gittiğim kahvede veya şeyde gazetelere bakarım yani.
Peki ilk televizyon izlemeye başladığınızda ne izlediniz?
Bunu pek hatırlamıyorum ama
Tamam. Televizyon izlemeyle ilgili kısıtlama olur muydu evinizde?
elimizde olmuyor.
Diğer insanlarla iletişim nasıl sağlardınız?
İyi sağlardık. Kimseyi darıtmam yani.
Çocukken ne olmak isterdiniz? Çocukken en büyük hayaliniz neydi?
Öğretmek olmak isterdim. Fakat gücümüz yetmediği için okuyamadım yani.
Üzerinizde kimler etkili oldu peki hani bu öğretmen olmak için?
Arkadaşlarımın hepsi öğretmen oldu çoğu. Mesela okulumuzda yarışma oluyordu. Bu yarışmalarda dışarıdan geliyordular bizim okula.
O da heyecanlı.
Hatta bu Ali İbrahim Özşekerci var. Eczanesi var onun şimdi. Onun eşi de öğretmen oldu. Biz de tabii onlardan aşağı değildik yani.
Sen cevaplandırırsın.
Evet.
İletişiminiz nasıl?
Peki. Okulda disiplin hakkında neler hatırlıyorsunuz? Disiplin nasıl sağlanırdı?
Vallahi eskiden Necmiye Dilek öğretmenimiz vardı. Bununla da okuduk 4. sınıfa kadar. Ondan sonra bir de o bıraktı bizi, başka öğretmenlerle devam ettik.
Hı. Okul kıyafetleri hakkında neler hatırlıyorsunuz? Önlük, yakalık, şapka, eşofman, ayakkabı benzeri.
Vallahi gücümüz o zaman azdı. Bir önlüğümüz vardı ve o önlük kızların gibi uzun etekliydi yani. Fakat ilkokulda da çanta babam Şeyden yaptı, tahtadan çanta yaptı. O tahtadan çantanın yan kapaklarına teneke çaktı. Ve okulda teneffüse çıktığımız zaman çantamızın bakıyordum ki öğretmenler, arkadaşlarımız çantamı alıp dümbek çalar gibi yapıyordular.
Hmm.
Yani ben de o çantalı 5. sınıfı çıktım yani.
Öğretmenlerinizi hatırlıyor musunuz peki? Hani ilişkileriniz nasıldı öğretmenlerinizle?
Vallahi öğretmenciler iyiydi yani aramız.
Okuldaki arkadaşlarınızdan bahseder misiniz? En yakın arkadaşınız kimdi mesela?
Bilal Güzeli. Şu anda da gene onunla arkadaşız ve sadıcız yani. Bilal Güzeli.
Okulda oynadığınız oyunlardan bahseder misiniz? Teneffüslerde neler yapardınız?
Teneffüslerde. Okulun etrafında gezdik, oynardık yani.
Ne oynardınız mesela?
Şu anda ne oynadıklarımı hatırlamıyorum.
Çelik çomak.
Çelik çomak,
Aslında hızlı bu kapalı oynamıyor mu?
evet top atı şeylere, taşları üst üste düzüyorduk. Ondan sonra koşarken etrafında taş üstleri atarken üst üste koyarken yakalanmayalım diye o taşları çabuk çabuk dizmek istiyorduk yani.
Çocukken ne sıklıkla ayakkabı ya da elbise alırdınız?
Vallahi ayakkabılarımız yani şey giyiyorduk yani. Az az giyiyorduk, yırtılmasın diye fazla. Devamlı alıyorduk yani ayakkabı. Bizim aldığımız zaman lastik ayakkabı alıyorduk.
Haf e,
Lastik ayakkabı giyiyorduk yani.
Tamam peki. Haftalık harçlık verilir miydi?
Harçlık pek vermezdiler bize. Simit sattığım için aldığım paraları şeye koyuyordum yani.
Ne diyor? Kavanoza koyuyordum. Kavanozdan paraları aldım, paralardan biriktirip bir kenara koyuyordum. Oradan alıyordum yani.
Peki. Çocukluğunuzda gittiğiniz düğünlerde, kına nişan gibi şeyler ne hatırlıyorsunuz?
Vallahi o zamanlarda düğünlerde gece haklama günleri oluyordu. Ve o günlerde yani çok iyi vakit geçiriyorduk yani. Hatta hanımla nişanlandığım zaman o gece o gezdiğimiz yerlerde atlı geliyor atlı, üstünde kilim katlı, ondan sonra bu türküleri söylüyorduk. Evet, bu şekilde geçiyorduk düğünlerde saat 2'ye kadar, 3'e kadar geziyorduk düğünlerde. Akşam oldu mu geliyorduk evimize.
Hafta sonu, dönem arası ve yaz tatilleri nasıl değerlendirdiniz?
Vallahi hep ben çalışmakla geçirdim. Hayatımı çalışmakla getirdim yani.
Peki. Arkadaşlarınızla bir araya geldiğinizde ne tür oyunlar oynardınız?
Oyunu oynardık. Birdir bir oyunu oynardık. Birbirimizin üstüne atlardık ve atladığımız zaman çatal matal kaç atar. Ondan sonra bizim hareketimiz yaptığımız zaman biz kendi aramızda 2 derdik. Ondan sonra o derdi 5. 5 dediği zaman yanlış söyledin diyorduk. Ondan sonra yatan yeniden yerine yatıyordu. O arkadaşlar da onun üstüne atlıyordu yeniden yerine.
Peki. Doğum günleri, yıl dönümleri, yılbaşı kutlamaları olur muydu?
Pek görmedim ben doğum günü. Şimdi de kutlama kızlarıma müsaade ediyorum yani doğum günlerinde. Şimdi 2 tane kızım var. Birisi 2 yıllık üniversite mezunu, birisi de 4 yıllık üniversite mezunu. Biz böyle bir şey görmedik yani. İlkokulu zor bitirdim.
Peki. Kimler sizi uyarır ya da cezalandırırdı?
Beni kimse cezalandırmadı. Babamdan bir tane tekme yedim. O da suç bendeydi. Yani bir tekmeyle bu yaşa kadar geldim, bir tekme yedim babamdan yani. Onun da sebebi bir keçimiz vardı. Onu koşturuyordum. Keçimiz şey olduğu için, yani hamile olduğu için yavrusunu düşürecek diye bana bir tekme attı babam. Bir daha hiçbir tokat yemedim babamdan başka.
Tamam. Oyuncağınız var mıydı? Bunlardan bahseder misiniz biraz varsa?
Ben bisiklete binmeyi çok severdim. Bisikletimiz babamın bisikleti vardı. Ben kullanıyordum babamın bisikletini. Şu anda gene bisikletim var. Şu anda gene biniyorum bisikletime. Yaşım oldu 76. Fakat bugüne kadar da yani gene bindiğim için arkadaşlarım bravo sana diyordular ya.
Maşallah.
Peki bizimle bu bilgileri paylaştığın için size çok teşekkür ederiz.
Bir
Programımız
Ben
de gençlere tavsiyeni alalım Sedacığım, onu sor.
burada. Evet. Bir de gençlerinize tavsiyeleriniz.
okumanızı istiyorum yani. Bu okumaktan zarar gelmez. Devamlı okuyun. Bilgi çağı şimdi, her şeyi öğrenmek gerekiyor yani. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Biz de size teşekkür ederiz bu bilgileri bizimle paylaştığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Sizden de Allah razı olsun. İyi günler diliyorum size. İyi başarılar diyorum. Hoşça kalın. İyi günler.
İyi günler.
Ay.